Batı gerçeğini iyi anlamamıza yardım edecek küçük bir kesiti büyütüp buraya getirmekte faydalı bir iş yapacağımı umuyorum. Kardeşlerim, Batı kadına hürriyet derken, kadını özgürleştirmek istiyorum derken, kadın rahat olsun derken, bir, geçmişi temiz değil Batı'nın. İki, bugün de samimi değil Batı. Batı, kadını saygın tuttuğundan, anne gördüğünden değil, kapitalist dünyasına kadını sömürmek için iyi bir malzeme gördüğündendir. Geçmişinin samimi olup olmadığını, bilimsel boyutuyla değil ama inceleme imkanı olanlar için güzel bir örnek oluşturması bakımından bir iki resim göstermek istiyorum. Bu resim ne biliyor musunuz? on yedinci yüzyılda, on sekizinci yüzyılda Londra'da karısından bıkıp açık artırmayla karısını satanların görüntüsü. Bu İslam toprağında çizilmiş bir resim değil. Bu resim kendi ülkelerinde ressamların çizdiği bir resimdir. Kadını bıktım, kullanamam, değerlendiremem diye eşya gibi görüp açık artırmayla sattıkları resimdir. Hür kadınları, nikahlım dedikleri, kilisede nikah kıydıkları kadınları böyle götürmüş satmışlar. Şimdi bu adamlar kadını özgürleştirdiklerini, kadına hürriyet getirdiklerini nasıl söylüyorlar ki? Şu resim nedir? Bu da İngiltere müzelerinden alındı. Bu İslam toprağında değil. Bu at bağlamak için, gemlemek için bir alet de değil. Çok konuşan kadınları susturmak için icat ettikleri teknolojileri. Bu da onların kendi müzelerinden görüntü. Burada biz ümmeti Muhammed olarak sizin karanız var, bizim beyazımız var düellosuna girmiyoruz. Ama senin geçmişinde bu var. Bunu da ressamları böyle çizmiş.
Kadın çok konuşmasın diye. Bunun sanat ürünleri olarak çeşitlerini de yapmışlar. E, Avrupa tabi sanatta ileriler. Bugün bunların nasıl kullanıldığına dair filmler internette var, izlenebilir. Bugün İslam ülkelerine, halkı Müslüman olan topraklara, ümmeti Muhammed'in kadınlarına kültür kazandırıyoruz, modern hayat kazandırıyoruz diyenlerin geçmişinde bu olması, onların tek bir kelime bile kadın hakkında konuşmamalarını gerektiriyor. Geçmişlerinde bu var da, şimdi kadını gerçekten hürriyetine kavuşturdular mı? Bunu konuşmamız lazım. Buna dair söyleyeceğimiz bir iki sözümüz var. Bir kere bu kültür muharref Hristiyanlıktan kaynaklanıyor. Adem Aleyhisselam'la Havva annemiz cennette bulunduklarında şeytana Havva kandı. Havva Adem'i de kandırdı. Adem de suç işledi, cennetten kovuldular. Düşüncesi onların batıl, muharref kültüründen geldiği için. Sizin yüzünüzden ey kadınlar, biz cennette değiliz şimdi. Sizin yüzünüzden bu dünyanın çilesini çekiyoruz. İnancıyla kadına bakıp Roma'da kadın yakmayı maharet zannettiler. Kendi kültürlerinden üremiş, kendi muharref inançlarından üremiş, bu sapık düşünceden tövbe edip iman etmeleri ve Allah'ın kulu diye kadını da kardeş insan kabul etmeleri gerekirken akıllarınca o bataklıklarından kadınları aldılar, başka bir bataklığa, kapitalizmin sömürge aracı olmaya getirdiler. Kadını hürriyetine kavuşturduk diyorlar. İddia ediyorlar. Kimden kurtardılar kadını? Roma kültüründen alıp Avrupa kültürüne getirdiler. Sanki Avrupa kültürü Roma'nın uzantısı değil mi? Çağlar değişti. Sistem değişti. Böyle prangalar, böyle kelepçeler vurmaya gerek kalmadı. Dolayısıyla kadını kurtardık dediler. Bu gerçeği bizim tartışmamız lazım. Ancak Bu batılı kadını tartışırken biz, Allah'ın kulu, erkeğin yarısı, toplumun aslı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin üç tane kız yetiştirene cennet vaat ediyorum dediği kadını başka bir yerde sömürge aracı gören, bulaşık makinesi gibi değerlendiren ve dilediği gibi işkence eden zalim kim olursa olsun onu müdafaa edecek halimiz yok bizim. Zalim her yerde zalimdir. Ama Batı merhametli değildir. Batı samimi değildir. Bunu konuşuyoruz biz. Batı iki yüzlüdür. Batı kapitalisttir, paracıdır, menfaatçidir. Cinselliğin en sapığına kadar her şeye hürriyet veren, buna da en çok kadını kurban eden ekolün başıdır Batı. Bu gerçeği bildikten sonra zalim her yerde zalim. Kadın da olsa zalim, erkek de olsa zalim, doğulu da olsa zalim, batılı da olsa zalimdir. Burada kadını hürriyete kavuşturduk derken Batı ne yaptı kadını hürriyetine kavuşturdu? Çalışan erkek dünyasına kadını da kattı. Sanayi devrimiyle beraber batılı kadın da çalışsın dedi. Kadına hürriyet diye getirdikleri şey çalışmasıdır kadının. Piyasaya çıkmasıdır. Bunu niye temenni etmiş olabilir? Batı kültürü kadının çalışmasını bu kadar, aman Allah'ım, yani kadın çalıştıkça yorulmuyor mu? Tam aksine dinleniyor mu ki kadına çalış dedik diye hürriyetine kavuşturdu düşünüyorlar. Yani insan çıldırası geliyor. Çok çalışmak, sekiz saat bir fabrikada, bir atölyede çalışmak nasıl bir hürriyet oluyor bunu anlamadım. Ama mesele ne? Biz insanca baktığımız için buna bir anlam veremiyoruz. Kadın çalışırsa vergiyi tam yüzde yüz iki katı alıyorsun devlet olarak. Vergi üzerinden baktığın zaman, mesela on milyonluk bir ülkede beş milyon insan işçi ise, sadece erkekler çalıştığı zaman, kadın da çalışacak, çalışabilir dediğin zaman, çalışanın on milyona çıkıyor. Topladığın vergiyi de yüzde yüz artırmış oluyorsun.
Vergiyi artırmak, çalışanı artırmak ne demek? Tüketimi artırmak demek. Dolayısıyla yüz nüfuslu bir köyde ya da yüz erkek, yüz kadınlı bir köyde sadece erkekler çalışıyorsa, bu da devletin vergisi ne muhatapsa ki Avrupa kültüründe çalışan otomatik vergi ödüyor. Çalışan üzerinden vergi alıyor devlet. yüz kişilik vergi alıyorsun. Kadın da devreye girince iki yüz kişilik vergi alıyorsun. O köye yüz fazla kazanç maaş girdiği için de otomatik olarak tüketimi yüzde yüz artırmış oluyorsun. Sadece yüz erkeğin çalıştığı bir köyde mağazalara, tüketim merkezlerine giriş çıkış oranıyla yüz kadının daha ona katıldığındaki oran aynı değil. Dolayısıyla biz din açısından ve insanın aslı olan, toplumumuzun ruhu olan kadın ana açısından baktığımızda, kadın çalışınca kadına eziyet oluyor diye düşünüyoruz. Zaruri alanlar dışında kadın çalışmasın, yazık oluyor. Toplum annelik kabiliyetini kaybediyor. Çocuklar küçük bebeklik günlerinden itibaren anne hasretiyle büyüyorlar. Annenin yerini başka değerler oluyor. Öğretmen alıyor, okul alıyor. Bunlar hiçbir zaman doğal anne değil. Yapay anne bunlar. Yani bireysellikten kurumsallığa geçmiş gibi farklı bir dünyanın insanı geliyor. Yeni nesil ana tanımayan, analık yapamayan bir nesil olacak diyoruz biz Avrupa'da olduğu gibi. Ama bunu din, insan ve ahlak açısından bakıyoruz. Kapitalizm açısından baktığımızda ise durum böyle değil. O açıdan bakınca haklılar. O açıdan haklılar. Neden haklılar? yüz kişinin çalıştığı yerde iki yüz kişi çalışınca, iki yüz kadın ve erkekli çalışma olunca vergi artıyor. Vergi arttıkça devletin çapı büyüyor. Devletin çapı büyüdükçe tüketim çoğalıyor. Tüketim çoğaldıkça hayat çarkı daha hızlı işliyor. Arada din erimiş, arada ahlak erimiş, arada insan erimiş. Önemli değil ki. Para her zaman bir numara. Para bir numara. İnsan iki numara. Humanist iddialarla insan üzerine yatırımlar, edebiyatlar yapılmasının ne kadar inandırıcı olduğunu da Avrupa'da görüyoruz. Humanizm kadar gereksiz, yani insanı tanrılaştıran anlayış kadar gereksiz ve yerini bulamamış bir anlayış yoktur. Ve esasen Avrupa devletlerinin yüz kişi erkek çalışıyor, iki yüz olsun bunlar kadınlarla beraber derken ki temel politikalarından, sinsi sosyal politikalarından biri daha fazla kontrol altında vergi numarası olan ve daha fazla para girdiği için bölmeye müsait toplum oluşturmaktır. Bir erkeğin çalıştığı evde para erkeğin elindeyken ki erkeğin aile reisliği, o evin kadını da çalıştığında, kadın da erkeğe güç getiren para kadar güçlü olunca güç ikiye bölünmüştür. Evin kızı ve oğlu da çalıştıklarında dört başlılık vardır o evde. Dört başlı bir evde dört fikir üreyecek demektir. Bu o evin mobilyası değiştirilirken de bir sorun. O evde bir iman, bir ahlak ilkesi oluşturulurken de bir çöküntüdür. Böylece o evde tek sözü dinlenecek güç o ülkenin yönetimidir. Polistir. Avukatlıktır. Vergi dairesidir. Kanunlardır. Ahlak ve din her bireyin kendisine göre bir karar verme hakkı olan bir anlayış olduğu için, mesela ahlak, bağlayıcılığı ne ki ahlakın? Sana göre ahlak, bana göre değil. Sana göre de değil, bana göre de değil. Dediğinden dolayı böl parçala siyasetine en uygun sistem herkesin bir evde çalışma sistemidir. Herkes o evde çalışıyorsa sistem budur. Bundan yüz sene önce Anadolu'da babaların gücü ceplerinde para olan tek birey olduklarından da evde. Şimdi herkesin banka hesabı olunca, banka hesabı olan kimsenin hesabına önem vermiyor. Kendi hesabı var zaten. Baba ahlakını kendisi için saklıyor. Artık işe girmiş olan, hele bir de devlet memurluğu gibi bir işe girmişse, delikanlı ve kız ve kadın kendisini idare ediyor. Bu, o aile bireylerini daha kolay idare etme, daha kolay yönlendirmedir aynı zamanda. Biri çıkıp bana öyle değil canım aslında daha da farklı der. Dedik ki ahlak ve din ve sosyal değerler herkesin ağzına göre zaten. İsteyen istediği gibi konuşuyor. Ben de böyle diyorum. Bir